10. Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 41. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 41. Ekmeklerin Renkli Dünyası Yönerge, aşağıdaki metin ve görsellerden yararlanarak soruları cevaplayınız. Küfler doğada, havada, suda, toprakta ve organik maddelerin üzerinde bulunan ökaryotik hücre yapısına sahip mantarlardır. Küfler, kalın bir örtüyle çevrili, olumsuz ortam koşullarına dayanıklı özel üreme hücreleri olan sporlara sahiptirler. Sporlar haploid, N kromozom içerirler. Küf sporlarından uygun koşullarda mitoz bölünme geçirmesiyle yeni canlılar meydana gelir. Küfler sporla üreyerek hızla ortama yayılır ve yaklaşık 2-3 günde neredeyse 5-10 santim ikilik alanı kaplayabilirler. Ekmek üzerinde görülen bu harika renkler sporlar sayesinde meydana gelir. Bir eşeysiz üreme şekli olan sporla üreme, sadece ekmek üzerinde küflerin çoğalmasında değil, eğrelti otu ve karayosunu gibi bazı canlılarda da görülebilen bir üreme şeklidir. Severek yediğimiz şapkalı mantarlarda uygun sıcaklık, nem, havalandırma ve besin, sap, saman vb ortamı mevcut ise sporla kolaylıkla çoğalır. 1. Aşağıda verilen anahtar kelimeyi gördüğünüzde aklınızda çağrışım yapan kelimeleri karşısında bulunan boşluğa yazınız. Cevap: 10. Sınıf Biyoloji Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 41 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.